Merhaba. Sevim Hanım'la randevum vardı ama biraz erken geldim galiba.
Hoş geldiniz Tülin Hanım. Biraz bekleteceğim sizi. Sevim Hanım acil bir işi çıktı. Hemen gelecek efendim.
Tamam, ben beklerim.
Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Bu arada sizler ailecek çok severek izliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ya bence tişört sayesinde oldu.
Uğurlu tişört diyorsun yani.
Hı hı.
Hep böyle devam edeceksen sen de kalsın.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Barış, bir gelsene abi.
Tamamdır. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.
Nedir durum?
Hangi durum?
Zeynep, sıkılmadın mı salağa yatmaktan ya?
Salağa yattığın falan yok. Ya sadece bir durum yok ortada. Yani bir şey söylediği falan yok işte, görüyorsun.
Ya niye böyle şeyler hep erkeklerden beklenir ki anlamıyorum.
Ya ondan değil, sadece emin değilim.
Ne değilsin? Gözün içine bakıyor.
Ciddi misin?
Ya evet. O da senin kadar çok utangaç. Anlamıyor musun?
Vallahi üzgünüm, o zaman sonsuza kadar böyle devam edecek.
Ya niye? Sen niye bir şey yapmıyorsun?
Ya ne yapayım, çocuğun boynuna mı atlayayım Yağmur?
En hızlı etki o ama... Ya senin öyle bir şey yapman için kafana tuğla falan düşmesi gerekiyor.
Bravo, iyi tanımışsın beni.
Tamam. Karşısına geçip konuşamıyorsun şimdi. O zaman çiz, yaz, şarkı söyle. Geç bilgisayarın karşısına, içinden gelen her şeyi anlat.
Bir de amuda kalkayım mı?
Gerekiyorsa onu da yapacaksın kızım.
E saçmalama ya.
Tebrik ederim vallahi. Bravo.
Eksik olma canım.
Düşünüyordum da acaba sen nasıl kazandın o yarışı?
Sen düşüne dur ya, böyle 3-5 seneye anca anlarsın.
Belki doping yaptın. Ne belli.
Hı hı. Tabii canım, böyle avuç avuç yuttum hatta. Ne diyorsun sen ya ha?
O zaman
O zaman sen çok düşünme, ben sana anlatayım. Koşarken seni düşündüm.
beni mi?
Hı hı. Seni kovaladığımı düşündüm. Finişe yaklaşırken de seni bir güzel patakladığımı düşündüm. Sonra bir bakmışım kazanmışım.
Sen beni hayatta yakalayamazsın.
Yok ya.
Zilin sesini duydunuz değil mi? Arkadaşımız kaşınıyor. İlla yenilmek istiyor. Rezil olmak istiyor.
Sen onu rüyanda görürsün.
Bence görmeyeceğim rüyamda. Çünkü birazdan bütün okul görecek.
Ya daha fazla herkese rezil olmasan mı acaba ha?
Var mısın yok musun?
Varım.
Ve varım diyor.
O zaman şöyle yapalım. Bir de iddia koyalım ortaya.
Hadi.
Eğer kazanırsam bütün okulun önünde dizlerin üstüne çökeceksin ve benden özür dileyeceksin.
Görüyorum ve arttırıyorum. Kaybedersen pılını pırtını toparlayıp bu okuldan kaybolacaksın. Tamam?
Anlaştık. Hadi bakalım.
Buyurun.
Kazandım. Özür dile. Dizlerinin üstüne çök ve özür dile.
Saçmalama. Saçmalama.
Hadi kazandım.
Ne alkışlıyorsunuz lan? Ha? Hanginizi alkışladınız? Nerede? Sen alkışladın değil mi? Sen alkışladın değil mi? Çıksana. Çık. Kovuyorum seni.
Kerem, kendine gel.
Kovuyorum seni. Sakın beni elleme. Hepinizi kovuyorum. Çıkın lan. Çıkın. Sen de mi? Sen mi alkışladın? Ha? Kimi alkışladın?
Sakin ol.
Ne oluyor orada?
Bırak beni. Çıksanıza. Çık dedim. Ne bakıyorsunuz ha?
Ne oluyor burada?
Ne bakıyorsunuz? Çıkın!
Kerem! Ne oluyor burada?
Kovuyorum herkesi. Var mı? Kovuyorum. Hatta seni de kovacağım.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Duymuyor. Duymuyor. Var mı? Duymuyor. Ne bakıyorsunuz? Çıkın!
Kimse bir yere çıkmıyor, herkes sınıfına hadi.
Sen ne diyorsun ha? Burası benim okulum. Ben istediğimi yaparım. Sen ne diyorsun?
Burası onların da okulu Kerem. Herkes sınıfına haydi.
Çıkın, çık, çık! Hadi! Allah'ım hala bakıyorsunuz, çıksanıza.
Sen çık.
Bırak beni.
Çık dışarı diyorum sana.
Bırak.
Çık! Çık! Çık dışarı! Çık! Çık dışarı. Çık dedim sana. Çık dışarı. Kapa kapıyı. İyice sakinleş, düşün, taşın. Ondan sonra gel arkadaşlarından özür dile.
Bugün senin son günün bu okulda. Tamam mı? Son günün. Göreceksin.
Herkes sınıfına hadi. Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Cihan ve Zeynep kızımız bugün bizi çok mutlu etti. Buyurun içeri geçelim.
Tamam.
Çok kötü oldu ya.
Bence de ya. Of.
Kesin bir pislik çıkaracak bundan. Yani gerçi hak etti sonuna kadar. Vallahi içimin yağları eridi onu öyle görünce. Kimse kusura bakmasın, bana öyle bakmayın.
Salağım ben ya, salağım. Yani bırak konuşsun herif. Niye ona uyuyorsun? Ama sen söyledin bana. Bin kere söyledin, anlamadım ben.
Yapacak bir şey yok. Konuşacağım Kerem'le.
Bir işe yarayacağına emin misin?
Deneyeceğim. Başka çarem yok.
Ben de kendi markamı yaratmış olacağım. Hem Sayarlar için hem de benim için iyi bir PR çalışması olacağını düşünüyorum. Uzun yıllar sürecek bir işbirliğine de bu şekilde girmemiz mümkün olacak. Tabii bilmiyorum siz ne dersiniz?
Gerçekten iyi hazırlanmışsınız Tülin Hanım. Anladığım kadarıyla bir kariyer değişikliği düşünüyorsunuz.
Yani değişiklik demeyelim ama yumuşak bir geçiş yapmaya çalışıyorum sanırım.
Sevdim. Gerçekten sevdim. Bundan sonra şöyle yapıyoruz. Turizm şirketimizin genel müdürü Cem Bey'le bağlantıya geçiriyorum sizi. Kendi düşüncelerimi de aktarıyorum ona. Ayrıntıları siz kendisiyle görüşürsünüz. Şunu da söyleyeyim. Şirket kuralları gereği bu tip çalışmalarda hep konkur açarız.
<laughs> Bu hiç sorun değil. Sizin beğenmiş olmanız şu an bizim için yeterli. O zaman ben daha fazla zamanınızı almayayım. Müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade sizin.
Tekrar teşekkür.
İyi günler.
Demetciğim ya. Ne olur git biraz dinlen. Kızım kaçmıyorum ya ben.
Hiç kendini yorma tatlım. Birlikte çıkacağız buradan.
Ben kantine ineceğim. Sen bir şey istiyor musun?
İstemiyorum.
Tamam. Hemen gelirim.
Tamam, acele etme.
Efendim?
Müjdemi isterim canım.
Ne diyorsun? Ne müjdesi Tülin?
Sevim Hanım'la görüşmeye geldim. Teklifimle o kadar çok ilgilendi ki. Sanırım güzel şeyler olacak. Bir arayıp sana söylemek istedim.
Aferin.
Siz Darko'yla ilgilenin. Tamam. Kerem, ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Cihan Hoca.